Rehine kurtarma, meskun mahal operasyonları ya da uçak kaçırma. Her türlü senaryo sanal ortamda oluşturuluyor. Gerçek bir operasyon gibi eğitim görüyorlar.
Önce kırk beş derece, sonra doksanı aldıktan sonra.
Burası Ankara'daki Özel Harekat Başkanlığı Sanal Taktik Eğitim Merkezi. Sadece üç ülkede bulunan bu tesis beş yüz metrekarelik kapalı alanıyla dünyanın en büyüğü. Hücre evi ve gemide yapılan simülasyonlu sanal operasyona T R T Haber ekibi de katıldı.
Özel Harekat Polisi ile sanal bir operasyona katılıyoruz. Adı sanal olsa da gerçeği aratmayan bir operasyon. Bu gözlükleri takıp biz de sisteme giriyoruz. Şu anda gemide gerçekleştirilen bir operasyonu gösteriyoruz size. Özel Harekat Polisi teröristlerle çatışıyor.
Özel ekipmanlarını kuşanan özel harekat ekipleri senaryo gereği gemi içerisinde çatışmaya girdi. Terörist unsurları sanal silahlar kullanarak tek tek etkisiz hale getirdi.
Bizim özel harekat personelinin operasyonel süreci temel olarak üç safhadan teşekkül etmektedir. Algılar, karar verir, uygular. Yani burada hareketli hedefi tespit eden personelimiz ilk başta hedefi algılıyor. Ondan sonra aksiyon, aksiyon kararını veriyor o hedefe karşı. En sonunda bu kararı uyguluyor. Bizim buradaki temel amacımız zaten bu.
Kıyafet, gözlük ve silah üzerinde lazerli algılayıcı bulunuyor. Eğitim alanında her türlü operasyonun birebir canlandırması yapılabiliyor.
Polis özel harekat birimi olarak teknolojiyi hem operasyonel e, aşamalarda hem de eğitim aşamalarımızda sonuna kadar kullanıyoruz.
Özel kameralarla çekilen her ortam eğitim için kullanılabiliyor. Terörle mücadelede ön safta yer alan özel harekat ekipleri çatışma şartlarını sanal ortamda tecrübe ediyor. Verilen bu eğitimler sayesinde dünyadaki en başarılı ülke konumunda.